Kötü karakterler neden bazen kahramanlardan daha çok ilgi görüyor?
I, Loki, Prince of Asgard.
Tarih boyunca kahramanların adını hatırladık, heykellerini diktik, onlara ilham verici destanlar yazdık. Ancak ne gariptir ki bugün kitlelerin kalbini çalan çoğu zaman kahramanlar değil, kötü karakterler oluyor. Joker'in yarattığı kaotik kahkaha, Thanos'un soğukkanlı mantığı ya da Loki'nin zekice hileleri onları kahramanlardan bile daha popüler hale getiriyor. Peki neden? İyiliğin kazanması gerektiğini bilmemize rağmen kötülüğün çekiciliğine kapılmamız, insan doğasında saklı bir gerilimi mi açığa çıkarıyor? Bu soruyu anlamak için önce kavramları ayırmamız gerekiyor. Kahraman, çoğunlukla toplumun değerlerini temsil eden, düzeni koruyan figürdür. Kötü karakter ise bu düzeni bozan, yıkıcı ve tehlikeli bir unsur olarak sahneye çıkar. Ama işin ilginç yanı, seyircinin gözünde kötü karakter sadece bir tehdit değil, aynı zamanda büyüleyici bir figürdür. Çoğu zaman daha zekidir, daha karizmatiktir, daha insancıldır. Bu da onları kahramanlardan daha gerçek kılar. Popüler kültürün sunduğu örnekler bunun en iyi kanıtıdır.
Who the fuck are you?
Joker, Batman'in gölgesinde kalması gereken bir karakterken bugün başlı başına bir ikon haline geldi. Loki, Marvel evreninde yan karakter olarak başladı ama izleyicilerin ilgisi onu neredeyse bir anti kahramana dönüştürdü. Thanos, evrenin yarısını yok etme planıyla tarihe geçti ama bu planın ardındaki düzeni yeniden kurma mantığı izleyicilerde bir tür hayranlık uyandırdı. Bu karakterler sadece kötü değil, kendi gerekçeleri olan, dünyaya bir bakış açısı sunan figürlerdir.